Merhaba. Bugün belki çok uzak bir hayal gibi görünen bir eğitim kurumunun ilk adımlarını atıyorum. Ancak bu hayali gerçekleştirirken sizlerin fikir, tecrübe ve önerilerinize ihtiyacım var. Bu sebeple eğitim konusunu derinlemesine tartışabileceğimiz bir video serisine başlıyoruz. Bu seri boyunca eğitim anlayışımızı birlikte tanımlayıp günümüz Türkiye'sinde hangi ihtiyaçlarımıza karşılık nasıl kaynaklar oluşturmamız gerektiğini birlikte belirleyeceğiz. Tabii ki de bilimsellik anlayışımız ve anlatıcılık çizgimizden taviz vermeyerek. İlk soru, eğitim nedir? Bireyin bilgi, beceri, değer, tutum ve davranışlarını geliştirmeyi amaçlayan planlı ve sistemli bir süreçtir. Bu süreç mesleki yeterlilikten ahlaki sorumluluk bilincine kadar geniş bir alan kapsar. Günümüz Türkiye'sinde yaşayan ve yaşayacak insanların sorunlarını kapı aralayalım ve sorun olarak tanımladığımız hangi konular üzerinde yoğunlaşacağımızı ve nasıl bir program oluşturmamız gerektiğini ana başlıklar halinde toparlayalım. Ben bunları geniş bir tabiriyle beş ana başlıkta toplamak istiyorum. Barınma ve beslenme, finansal özgürlük ve bilinç, bilgiye erişim, bilim ve teknoloji gibi kavramlar burada değerlendirilecek. Kişisel gelişim ve yetenek yönetimi ve en sonunda bilinçsizlik ve öngörüsüzlükle mücadele. Tüketim alışkanlıkları ve farkındalığı eğitimi desek buna daha doğru olabilir. Son maddede her şeyi parayla satın alabileceğimize olan inançla diyebiliriz. Veya neyi satın almamamız gerektiği konusunda bir fikre sahip olmadığımızın gerçeği. Piramidin en altında bulunan da bu kategoride bir tüketim çizgisi izleyebiliyor. En üstünde bulunan kişi de. O yüzden vakti gelince konuşacağız. Maslow'un ihtiyaçlar piramidine göre yorumlayarak süreci nasıl şekillendirebileceğimiz konusunda biraz beyin fırtınası yapalım. Ve günlük hayatımızda karşılaştığımız temel sorunları belirleyelim. Maslow'un piramidinde en alt basamakta bulunan temel ihtiyaçlar beslenme, barınma ve güvencedir. Bunları karşılamak için maddi gelire ihtiyaç duyarız. Yani siz okusanız da okumasanız da en alttaki iki hatta üç basamağı elde edebilmek için bir fiil sabah erkenden kalkıp işe gidip akşam işten geleceksiniz veya gece mesai yapıp insanlar uyurken siz çalışıyor olacaksınız. Belki de bir sorunun tespitini yapıp oluşturduğunuz bir çözüm size getiri sağlayacak. Değineceğimiz ilk konu bu. Yani yeni mezunların veya okumadan iş hayatına atılan gençlerin iş arama süreçlerinde ve meslek hayatlarında ne gibi zorluklar var? Mezun olduktan sonra hemen iş bulabiliyor musunuz? Ben görüyorum köle pazarında insanlar kendi mesleklerine girebilmek için üste para verecek haldeler. Bu şaka değil, bu gerçek. Girin o malum sitelere bir bakın. Kasiyerlik işi için bile yapılan başvuruların sayısı size bu konuda üç aşağı beş yukarı fikir verecektir. Şurada bir yerde bu konuyu detaylı şekilde anlattığım videomu ekliyorum. Dileyen kontrol edebilir. İş buldunuz diyelim. Bulduğunuz işte verimli şekilde çalışabiliyor musunuz?
Günümüz şartlarında eğitim sistemi gençleri gerçek iş hayatının zorluklarına hazırlamakta yetersiz. İş hayatına girdiğinizde gerçekçi olmayan beklentiler, zorlayıcı çalışma koşulları, mesleki tatminsizlik ve düşük ücretlerle karşılaşıyoruz. Eğitim sistemimiz maalesef bizi bu gerçeklerle yüzleştirmiyor. Tam tersine gerçek hayattan kopuk bir bilgi aktarımı yapılıyor. Hatta kafamızda bir algı vardır. Yetişmiş insanların yanında bulunmak isteriz. Okuduk ya yani. Statümüzü korumamız lazım. Ama büyük ihtimalle hayata erken atlamış bir ilkokul mezunu veya lise mezunu birinin işlerini idare etmek için çalışacaksınız. Belki de hayatınızda hiç yönetim tecrübesi olmayan birinin asistanı olacaksınız bir dönem. İşte bu noktada yeni mezunların ve iş hayatına yeni başlayan gençlerin karşılaştıkları zorlukları açıkça dile getirmek ve onlara gerçekçi rehberlik yapmak gerektiğini düşünüyorum. Bu rehberliği yapabilmek için işverenlerle doğrudan iletişim kurarak sektörel bilgileri ve kariyer süreçlerini şeffafça paylaşacağımız bir platform veya video serisi yapacağım. Bu platform gençlerin gerçekçi beklentiler oluşturmasına yardımcı olacaktır. Siz de sizin doğrudan patronlarınıza soramadığınız soruları lütfen aşağıda yorumlarda benimle paylaşın. Sizin yerinize ben soracağım. Piramidi hatırlayın. Kazancınız en alttaki iki basamağı karşılayacak düzeyde mi banka hesabınıza yatıyor? Ev kirasını rahatlıkla ödeyebiliyor musunuz? Veya bulduğunuz işin şehir dışında olduğunu varsayarsak gideceğiniz şehre taşıma maliyetlerini karşılayabiliyor musunuz? Ya da daha ilerisi, piramidin biraz üstünde bulunan prestij ve başarma duygusu gibi sizin başarılarınızı taçlandıracak konularda bulduğunuz o meslek veya iş maddi manevi sizi destekliyor mu? Bunun sorgusu size ait ve yaşantılarınızdan alıntıları iyi veya kötü yorumlarda görmek isteriz. Mesleklerinizin ve gelecek hedeflerinizin de ne olduğundan bahsedin lütfen. Sizin vereceğiniz bilgiler doğrultusunda iş arama sürecine girecek olan nesiller fikir sahibi olabilir. Kötümser olmayın ama sadece iyi yanlarını da anlatmayın. Okulda almış olduğumuz eğitim bizi gerçekten bu gibi durumlara ve hayata hazırlıyor mu? Ben bu sorunun cevabını bireysel tecrübelerim çerçevesinde yanıtlıyor ve kesinlikle hayır diyorum. İş hayatına girmeden önce hayallerim eğitim alanım çerçevesindeydi. Ne zaman iş hayatına atıldım, iki yüzlü insanlar, birbirinin kuyusunu çay kaşığıyla kazmaya çalışan iş arkadaşları ve ahlaksız yöneticiler. Biz bir aileyiz yalanının altına sığınan basit işletmeler gördüm. Yalnız bu benim dışarıdan gördüklerim. Sizin tecrübeniz bundan çok farklı olabilir. Bir iki kişiye atıfta bulunmuyorum zira insanlar çölde kum tanesi gibi. Tıpkı bu insanların kendi çalışanlarına söylediği gibi sizden dışarıda çok var. Almış olduğumuz eğitim bizi bu konuda bilgilendirmiyor da geliştirmiyor da. Hatta iş akışının temeline, olaylara olan yaklaşımımıza bile temel oluşturamıyor. Çünkü teoride anlatılanların gerçek hayatta karşılığı yok denecek kadar az. Bu noktada herkesin konumu itibariyle olaylara verdiği tepkiler de farklı oluyor. Faturaları ödemelisin, evleneceksin, birikim yapmalısın veya çocuğunun okul masraflarını çıkartabilmek için düşük ücret ile boyun eğip çalışmaya devam ediyorsun. Beyaz yakaysan zaten mesai ücreti diye bir şey yok. Unut onu.
Utanmasa yatak koyacak şirketin toplantı odasına. Mavi yakaysan da kalifiye kölesin. Ama mali şartların kesinlikle beyaz yakadan daha iyi durumda olduğunu biliyorum. Ne çalışan işçi memnun hayatından ne de işveren onun performansından. Ancak zaten çok küçük rakamlarla iş yaptığı için çalışan işverenin de pek umrunda olmuyor. Kazanç havuzundaki henüz ödenmemiş maaşlar iki gün geç ödendiğinde gözden çıkartılmış olan birkaç kişinin maaşı çoktan çıkmış oluyor. Zaten dört yılını para kazanmadan heba etmeyi öğrenmiş bizler için de durum artık şu dakikadan sonra çok da çekilmez olmuyor. Alışmışız bir kere çulsuzluğa. Kafamızı kaldırıp bakmıyoruz etrafımıza. Baksak da patronun yeni aldığı ya yazlığını konuşuyoruz ya da gömülüyoruz bir bir yine o telefonlara deve kuşu gibi. Kendimizi geliştirmekten hiç bahsetmiyoruz. Hal böyle olunca kendini bir alanda almış olduğu eğitimlerle yetiştirmiş bireylerin hayata olan bakış açısı değişiyor. Okullarda öğrendiği dil bilgisinden tutun, tarih, coğrafya, fen bilimleri, matematik hepsi bir bir rafa kalkıyor. Bilmiyor ki okul bitince C V'sini işe girmek için sunduğunda karşına seni gören veya duyan kimse olmayacak. Çünkü hiçbir şirketin veya insanın umrunda değilsin. E, ve olmayacaksın da. Ama bu döngüye girebilmenin çeşitli ipuçları var. Lisede ve üniversitede bahsedilmeyen ancak mezun olunca karşınıza çıkacak olan nasıl iş bulunur, nasıl C V hazırlamalıyım, C V'mi doğru kanallardan, tırnak içerisinde herkesin farklı doğru algısı vardır. Şirketleri de bir kişilik olarak düşünmeliyiz. Nasıl işletmede yöneticilere ulaşabilirim gibi sorulara yanıt verebileceğimiz bir yönlendirme programı yapılmalı mı? Yani bu alanda düzenli olarak içerik oluşturan bir kaynak oluşturmalı mı? Bunu tartışabiliriz. Hatta doğrudan hayata geçirebiliriz. Daha da ileri gidip işletme sahipleri ve yöneticilerine ulaşarak onlara bu alanlarda sorularınızı yöneltebiliriz. Ben bunu sizin yerinize yaparım. Sizin soramadığınız soruları acımasızca sorabilirim. Doğrudan o sektör ile ilgili ilişkili en üst düzey kişiden sektörle ilgili doğru bilgileri edinebiliriz. Tabi cevap verecek baba yiğitleri de meydanlarda görmek isteriz. Buna toplumumuzun büyük bir kesiminin ihtiyacının olduğunu düşünüyorum. Çünkü en yakın ailelerimize bel bağladığımız bu noktada onların da eli kolu bağlı kalıyor. Onlar da daha önce hiç tecrübe edinmediği böyle bir konuda senin içinde bulunduğun durumu sadece izlemekle yetiniyor. Yardımcı olamıyorlar, hak veriyorum. Çoğunun doğru şekilde yönlendirme yapabilecek donanımları yok. Ve yine başa sarıyoruz. C V hazırla, mezun olduğun bölümü büyük harflerle yaz, seminer, eğitim ve sertifikaların adedini arttır. Ancak yine sonuç hüsran. Bu bir bireyin topluma kazandırılması için gerekli olan en elzem konu. Hani o piramidin en altındaki basamak var ya, işte burayı elde edemedi henüz bu kişi. Zaten adamın parası da yok. O yüzden kimsenin hedef iş kitlesi de olamıyor maalesef bu insanlar. Dipsiz bir kuyu.
Az önce matematik dedik. Matematiği ne için öğreniyoruz? En basitinden bakkal hesabı yapabilmek için değil mi? Finansal eğitim neden verilmiyor okullarda? Finansal güvenliğin fiziksel, ekonomik, barınma, sağlık ve duygusal ihtiyaçlar gibi konulardaki güvenliği sağlayabileceğinden neden kimse bahsetmiyor? Tabii ki de yüksek eğitimden bahsetmiyorum. İlkokul ve lise düzeyinde insanların gelecek hayatlarında kazanacak olduğu gelirleri nereye nasıl yönlendirirlerse doğru bir birikim yapabilecekleri konusunda neden kimsenin yönlendirmediğinden bahsediyorum. otuz yıl boyunca çalışıp çalıştığını günü gününe yiyen ve yaşlanınca varsa evlatlarının gözlerinin içine bakan insanlarla otuz yıl sonraki hayatları için emeklilik planı yapan ve yazlığında mangal yapan insanlar arasında düşünce farkı var. Bir yatırımı gelecek için yaparız. Şuraya bir yere bırakıyorum. Finansal yönetim için çeşitli araçları basitçe anlattığım bir videom var. Dileyen ona da göz gezdirebilir. Amerika'dan bir örnek. Veri orada olduğu için Amerika'dan örnek. bin dokuz yüz kırk altı ve bin dokuz yüz altmış dört yılları arasında doğmuş olan insanlar ülke servetinin yüzde elli ikisine sahip. yirmi yaş üstü nüfusun sadece yüzde yirmisini oluşturduğunu hesaba katacak olursak, yemeyip de yanında yat cümlesi daha bir anlamlı hale geliyor. Bu sayede ne kadar yaşayacağını bilmediğin bir hayatta gelecek güvencesi elde etmiş olursunuz. Bugün çok küçük rakamlar kazanıyor olmanız sizin yirmi yıl sonra da aynı rakamları kazanıyor olacağınız anlamına gelmiyor. Hangi mesleği yapıyor olursanız olun kazandığınız tek şey para ve onu siz yönetmek zorundasınız. Birikim yapan insanlar da Maslow'un piramidindeki en temel barınma, gıda ve güvenlik ihtiyaçlarını rahatlıkla satın alıp aitlik duygularını pekiştirebilecek faaliyetlere harcama yapabilecek konuma geliyorlar. Ve tabii ki bu noktada bilime ve araştırma konularına ilgi duymaya başlayabiliyorlar. Bakın, bilime fiili ilgi duymak burada başlıyor. İlk iki hatta üç basamağın garanti olmasından sonra hatta yatırım yapabiliyorlar. Piramide tekrar bakalım. Bir kişinin sadece temel ihtiyaçlarını karşılaması için mi çalıştığını düşünüyoruz? Hayır. Bir şeyleri başarma duygusu ve arzusu beraberinde temel ihtiyaçların karşılanabileceği bir döngü yaratıyor. Ama bunun için de belirli bir olgunluk seviyesinde olması gerekiyor insanın. Bireysel olgunluktan bahsetmiyorum sadece. Mali olgunluk ve sosyal olgunluk burada elzem konular. İş kuran veya girişim yapan insanların başarma duygusu elde edebilmek için yaptığı faaliyetlerin büyük bir kısmı bütçeleri ve piramidin hangi basamağında olduğu ile doğru orantılı. Bu konuyu daha önce yapmış olduğum ancak değer görmediği veya gösteremediğim için ortadan kaldırdığım onlarca projenin arasından biriyle pekiştirmek istiyorum. Gördüğünüz bu ahşap oyma işlerini yapabilecek temelde basit bir C N C üretimine girdim. Cebimde bu projeyi bir hışımda bitirecek bir birikim yoktu. O yüzden her ay parça parça iki yıl boyunca malzeme topladım.
Başarısız prototipler ürettim. Gecemi gündüzüme kattım. Hem tasarımını hem de cihazın üretimini yaptım. Ortaya başarısız yaklaşık beş prototip ama başarılı iki cihaz çıktı. A'dan Z'ye üç boyutlu tasarım, C A D, C A M gibi konuları öğrenmiştim. Hatta lazer kesim makinesi bile kullanıyordum. Fiili olarak demir çelik sektörüne girmiştim. Onu kullanarak ürün de çıkartmaya başladım. Ama doğru ürün değildi. Yani kazanç elde edebilmek için bir ihtiyacı giderebiliyor olması, satılabilmesi ve bir döngü yaratabilmesi gerekiyordu. Daha çok prototip ölçekte kaldı. Cihazı yaptık, onu satalım dedik. O da pek mümkün olmadı. Çekimlerimi yaptığım bu kamerayı satın alabilmek için onu da üzülerek maliyetinin altına sattım. Yani yaptığım yatırım doğru şekilde karşılık bulmadı. Belki de bir ihtiyacı doğru şekilde karşılamıyordu. Burada ürünü de eleştirmek zorundayım. Her yatırımın sonucu doğru olmayabilir. Ama doğru olan adımı atabilmek için yanlış adımları da yapmayı öğrenmemiz lazım. Bakın, bir eğitim sistemi sorunu daha. Bizler hata yapmaktan kaçıyoruz. Ama hata yapmadan yeni denemelerden bir adım ilerisi mümkün değil. Bunların doğal süreçler olduğunu, yapılan hataların bir kayıp olmadığını da öğretmemiz lazım kendimize. Acaba bunları açık arttırma usulü satıp elde edeceğimiz geliri çocuk esirgeme kurumu gibi bir kuruma bağışlamalı mıyız? Eğer çevremde yer alan insanlar o dönem geniş bir perspektiften bakıyor olsaydılar, belki beni yönlendirebilirlerdi ve mali olarak desteklenebiliyor olsaydım, muhtemelen genetik tanı merkezleri için veya kimya laboratuvarları için çeşitli cihazlar üretebilecek bilgi birikimini kısa sürede edinebilirdim. Belki de fabrikaların çeşitli ihtiyaçlarını karşılayabilecek iş bölümleri ve iş grupları oluşturulmasında katkıda bulunabilirdim. Ama piramidi hatırlayalım. Önce temel ihtiyaçlar. Hala dışa bağımlı biriydim. Bütçemin yönetimini kendim bile doğru düzgün yapamıyordum. Çünkü yeterli miktarda para kazanamıyordum. Ayranımızın döküldüğü şirketlerde ve ekonomik koşullarda yalın ayak yola çıkmıştım. Ara basamakları atlayarak ilerlemeye çalıştım. Yine de küçük bütçelerle de olsa bir şeyleri başarma dürtüsü beni sizlerle tanıştırdı. Ama bunun için bile basit de olsa bir birikime sahip olmak gerekiyor. Ayrıca zamana da sahip olmak gerekiyor. Ya da benim gibi sabah beşte kalkıp gece on ikiye kadar çalışmalısın. Eğer bunun sonucunda da yaptığın işten bir gelir, bir topluluk veya bir kaynak elde edebiliyorsan da kendini belirli bir alanda yetiştirmeye devam ediyorsun. Ve tabii ki Maslow'un piramidinin altında bulunan temel gereksinimlerin de karşılanabiliyor olması kaydıyla bir iş geleceğiniz için temel ihtiyaçlarınızın karşılanmasını sağlar. Temel ihtiyaçlar karşılanınca da kendinizi geliştireceğiniz bir konu veya alanda yatırım yapma, aksiyon alma ihtiyacı doğurur. Eğer koşullar doğru şekilde oluşursa da bunun sonucunda da toplumsal, ekonomik ölçütte başarı elde edersiniz ve kendinizi geliştirme arzunuzu pekiştirebilirsiniz. Bu noktaya kadar geldiğimiz konuların sizce hangisi ve hangileri önemli konular ve alt başlık olarak neler oluşturulabilir? Yani bize katkı sağlayacak temel ihtiyaçlar ve süreklilik bazındaki konular neler? Bunları sizin katkılarınızla oluşturmak istiyorum. Fikirlerinizi yorumlarda paylaşmanızı bekliyor olacağım. Bugün piramidin ilk iki basamağını ele aldık. Serinin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.